Böyle işte
Çünkü annesi avukat Feyza Altınbey bebeğine bakacak kimseyi bulamadı.
ilaç bende konuşma bozukluğu yaptı ya.
NTV muhabiri Deniz Ünsüz de bu anne ve bebeğinin özelinde çalışan kadınların koşullarını anlatan bir haber hazırladı.
Kaç tane yere de gittim, ilaç vermediler doğru dürüst. Tam hastalığımın ilacını.
Uyku saatiydi. Ben ona gelecek olan servisi aynı zamanda uyudu okuldan da.
Ne yapsam ne etsem böyle gece de iyi uyuyamıyorum.
O yüzden bu mızmızlanmasını yapmadı ama yapabilirdi ama mızmızlanabilirdi.
Böyle ilk hastalandığımda bir ilaç vardı.
Ardından böyle mesleki yaşına devam etti.
İki ilaç beraber veriliyordu.
Yani ne hakim Neden öyle bir noktadaydı?
Biri diğerinin yan tesirlerini bastırıyordu. Ya dedim gideyim dedim.
28 yaşındaki avukat Feyza 8 aylık bebeğiyle bu şekilde kadınların ortak problemlerine dikkat çekmek istedi.
O ilaçtan alayım bari dedim. Doktorların bir şey verdiği yok. Gittim eczaneye.
Doğum yapan kadınların çalışma hayatından dışlandığını vurguladı.
Eczacıdan istedim ilaçları. Dedi ki bunun biri dedi reçeteli dedi.
İşyerlerinde bebeklerin bakımı için uygun ortam olmamasını protesto etti.
Yan tesirleri gideren. Ya ne yapsam ne etsem, öbür ilaç dedim uyku verir hiç olmazsa dedim.
Çocuğumu bırakacak yer olmaması. En çok kederli tarafı bu yani.
İyi dedim alayım dedim, eczacıdan aldım.
O bebeği bakıyordu. Anne çalışmak durumundaki sadece o çalışmak durumunda.
Geldim neyse gece oldu yatacağım.
Şimdi bakıcı bir noktada her zaman uygun olmuyor.
Bir tane içtim işte uyusun falan diye güzel.
Çünkü bakıcı
Saat 11'de falan.
ciddi bir maddi yük.
Yattım yattım uyutmadı.
Avukat Feyza Altınbey yerlerinde çalışan anneler için kolaylık sağlanmasını istedi.
Hiç uyku gelmedi. Bir tane daha içtim.
Ayımcıoğlu bir kreşte ama memuru yeterli.
Aradan geçti yarım saat bir saat yine uyutmadı. Bir tane daha içtim.
Bir vatandaş zaten yok. Feyza Altınbey bebeğin ihtiyaçlarını adliyede hakim hanımların odasında gidiyor.
Arkadaşım bu ilacın da bir yan tesiri var. Böyle insanı yerinde tutmuyor.
Için bu protestosu sadece çalışan anneler için değil.
Hareket etmek istiyorsun. Oradan oraya gitmek istiyorsun.
Çalışmayan arkadaşlar çocuklu anne de evde İşini yapacak, çocuğa bakacak, yemek yapacak, işle ilgilenecek, çocuğa sosyal hayatına karışacak.
Gecenin ikisi miydi, üçü müydü? Böyle kalktım. Oradan oraya, oradan oraya yürüyorum böyle. Ondan sonra böyle bir kalp çarpıntısı yaptı.
Bu o kadar kolay değil yani.
Kalbim böyle yerinden çıkacakmış gibi.
O da insanlar ihtiyaçlı. Avukat yeni kreşe başlayıncaya kadar adliyede bekleyecek.
Sabahı zor ettim böyle. Hemen hastaneye gittim. Hastanede bir tane iğne yaptılar. O iğneden sonra yan tesirleri geçti.
Başbakan Davutoğlu konut alacaklara devletin maddi yardımı söz konusu. Konut almak için 100 bin lira biriktiren vatandaşa devlet de 15 bin lira verecek.
Sonra bizim burada başka bir sağlık kuruluşuna gittim.
Hizmetiyle ilgili uygulamanın başladığını haber etti.
Allah'tan orada çok iyi bir doktor vardı. Benim hastalıktan anladı. Bir ilaç verdi.
Özellikle gelirler için daha kolay konut sahibi olmak mümkün.
Çok güzel bir ilaç. Çok güzel.
Ben 25 lira birlikte
Yani şimdi burada izin verseler reklamını yapacağım. Çok güzel.
para kazanmaya başladım.
<laughs>